A R N T V'den hepinize merhabalar. DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan dün H D P'nin eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ ve bugün de Edirne cezaevinde H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı ve Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Selçuk Mızraklı'yı ziyaret etti. Ziyaret sonrası Demirtaş ne dedi merak konusu olunurken e, cezaevinde bir açıklama yapılmazken sonradan DEM Parti resmi hesabından e, ziyarete ilişkin bir açıklama yapıldı ve Demirtaş ilk mesajı değerli dostlar İmralı üzerindeki tecridin kaldırılması oldu. E, yeni adımların ve somut adımların atılması gerektiğini ifade etti. Şimdi DEM Parti'den yapılan açıklamanın detaylarını sizlere aktarmak istiyorum. DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan Edirne cezaevinde bulunan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Selçuk Mızraklı'yı ziyaret etti. Edirne F tipi Yüksek Güvenlikli Kapalı e, İnfaz Kurumu'ndaki ziyaret yaklaşık dört saat sürdü. Epey uzun bir süre e, ziyaret gerçekleşmiş değerli dostlar. Bu ziyarete ilişkin DEM Parti'den e, yapılan açıklamada şu ifadeler yer alıyor. Tutsak yoldaşlarımızı çok iyi gördük. Cezaevindeki arkadaşlarımız partimizin izlediği, izlediği politikayı olumlu bulduklarını ve desteklediklerini söylediler. Onurlu bir barış için hem kendilerinin hem de diğer siyasi mahpusların her türlü katkıyı sunmaya hazır olduklarını teyit ettiler. Sürece ilişkin henüz atılan bir adım olmadığını, bu konuda somut adımlar atılmasına ihtiyaç olduğunu ifade ettiler. Özellikle de bu sürecin başlamasının en önemli ve öncelikli yolunun İmralı tecridinin kaldırılması olduğunu ifade ettiler. Bu nedenle tecridin önemli bir gündem olarak ele alınması gerektiğini söylediler. Onurlu bir barış için katkı verebilecek bütün herkese de katkı sunma çağrısında da bulundular Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı değerli dostlar. Her şeye rağmen yoldaşlarımız ödedikleri bedellerin barışa katkı sunmasını temenni ediyor. Bizler de arkadaşlarımıza bu değerli görüşleri için çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki süreçte siyasi tutsak arkadaşlarımızın dışarıda katkı sunacak bir pozisyonda olmalarını hem önemsiyor hem de bekliyoruz diyor e, DEM Parti eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ve e, Tülay Hatimoğulları e, ziyaretinden sonra DEM Parti resmi hesabında yapılan açıklamada değerli dostlar. Evet değerli dostlar, Selahattin Demirtaş'ın ilk mesajı somut adılması, adımların atılması ve İmralı üzerindeki yani Abdullah Öcalan üzerindeki tecridin bir an önce kaldırılması mesajı oluyor.
Bunu da sizlere olduğu gibi aktarmak istedim değerli dostlar, son e, dakika bilgisi olarak. Geldik bir yayınımızın daha sonuna. Yayınlarımızın öne çıkması için kanalı beğenmeyi, e, kanala abone olmayı, e, videoları beğenmeyi e, unutmayın diyorum. Bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.